Beş bir deprem hayallerim yerle bir Yerle birken gökyüzüm bu derdi birden dile verir Yüzümü gülerken görürsen anneciğim Umutlarımı topla sokaklardan al da bana getir Ben bu ipte cambaz olamadım oynarken düştüm hep değil sokaklarda dilime düştüren Barış bir semte sığdırırken hayallerimi hep Hayal kırıklarıyla gömülü şimdi koca bu semt Yolumu gözleyen bir yari Düş dedikçe bitti halim Fazla yorma yok der Derde bak be pek bir nazik Gülünce geç be bari Üzülmem pek de yarim Yüzümde damla dahi yok gidenler öldü yani Dinmeyen bir yağmur olsun Biri de gözlerin Geçmeyen bir ağrın olsun Biri de özlemin Nasılsa ben de özledim desem de boş Şarkılar bu satırlarla sarhoş Gönlüm bugün bir hoş Zamanla unuturum dediklerim Zararla bende kaldı Zarlar attım aşka karşı Gelirse şansa artık Geleceğim de yok da zaten umudum olmasın mı Hayallerimi yerle bir eden Bir deprem sonrasını mı merak ettin Tamam be helal ettim hakkımı Bende zaten yüzde bir yok da net olası hakkının İstersen helal etme beddua et da En güzel günümde gel be lanet oku bu karşımda insanlar istediğini aldı şimdi mutlular Yaşıtlarımın etsin Az oldu kimseler, içimde korku var Ben el kabul kabullendim, artık yolumu gözlemem Sen giderken şarkılar yazardım ama bir dön demez dilim Özümde yok gidemden abdilenmek Karakterimi örnek al da belki işine yarar ileride biline Ben kaybetmeye mahkumsam eğer ben kaybettikçe kazan lafı olmaz Ama seni kaybettiğim için artık üzülmüyorum bilmelisin Kendi ayakları üstünde duran koskoca bir adam olup çıktım Umut bir uçurum olmuş ucunda ben varım var. Varım yoğun bu şarkılar bir şarkı daha yazar mıyım Yanan bu mum yalancı gelene kadar Akan bu yaştım umutlarımı verene kadar Unutma unutturmam istediğini söyle şimdi küfret haydi bağır Kalbe vurduğum bu zincirin hesabı bende ağır çünkü Alır çünkü izlerin bedende Ölümü esberimde tuttuğum günün sabahı gelledirken Neden derdim tertemizken Neler verdim enkeriz ben oldum El ne der diye yapmadım müziğimi Rap bir isyan Beret bir aykırısa Bırakın istediğimi söylemem Kodumun hayatında bir kere